Evet, çok spontane gelişen bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Az önceye kadar aslında üstüm başım falan çok güzel giyinmiştim. Bugün dışarı çıkmıştım çünkü işsizlik maaşım için belge teslimi vardı. Sonra hava kapalı diye eve gelince pijamalarımı giymiştim ki şuradan bir ışık burada, dedim hemen bir video çekeyim. Beni hala takip etmediyseniz buralara koyacağım Instagram, Twitter ve TikTok hesaplarımdan takip ederseniz çok sevinirim. Aynı zamanda son zamanlarda bir çizim hesabı açtım. O çizim hesabımı da buraya ekleyeceğim. Oradan çizimlerimi paylaşıyorum artık. Çizim ve Japonya olarak Instagram'ımı ayırdım. Ayrıca hala eğer YouTube'uma abone olmadıysanız lütfen aşağıdan abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Lütfen YouTube'uma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Bu videoda size bu bir aylık süreçte, ben bir aydır işsiz bir insanım. Bir aylık süreçte neler yaptım biraz ondan bahsedeceğim. Şöyle ki ben işi bıraktığımda ve ondan sonraki süreçte biliyorsunuz hep işte Instagram'dan falan takip edenler de bilir. Önceki videomda da büyük ihtimalle söylemişimdir. E, kafamın içinde hep bir yerlerden gelen bazı bilgiler vardı. Bunlardan bir tanesi üç ay içinde iş bulmazsam e, beni geri gönderecekler. Bir diğeri part-time çalışamıyorum. Bir diğeri de freelancer olarak çalışamıyorum. Bu üç bilgiydi. Ve ben e, dedim ki ya bir hani hiçbir netlik yok. Gideyim bunları bir sorayım diye. Göçmenlik bürosunun danışma kısmı var. Oradan randevu aldım ve gittim. Ve burada ne kadar zaman içerisinde iş bulmalıyım diye sordum. Bana dediler ki hani önümüzdeki sene Şubat'a kadar vizem var zaten. Burada oturum iznim var. Ee, önümüzdeki sene Şubat'a kadar istediğini yapabilirsin dediler. Ve o kadar rahatladım ki o üç ay içinde iş bulmama gerek olmadığını öğrendikten sonra gerçekten aşırı rahatladım. Behlül sürekli arkada mama kapatıyor bu arada. Dedim part-time çalışamıyorum ama sanırım değil mi dedim. Dediler ki çalışabilirsin dediler. Hiçbir sorun yok. Ama işte benim kendi şu an sahip olduğum oturum izninin e, tipi gereği işte böyle izakaya'dır, kafedir. Hani o tarz e, part-time işler yapamıyormuşum ki bir tane yabancı bir arkadaşımın dediğine göre yapabiliyormuşum da aslında ama göçmenlik bürosundan söylenen şeyi doğru olarak kabul etmek istiyorum. Hani o tarz bir part-time iş yapamazsın ama işte çevirmenliktir, çizerliktir, istediğin bir part-time yapabilirsin diye söylediler. O bilgiyle çok rahatladım. E, bir diğeri de e, dedim ama herhalde freelancer olarak çalışamıyorumdur diye sordum ve dediler ki onu da yapabilirsin dediler. Sadece şöyle bir sorun var. Freelancer olarak çalıştığımda önümüzdeki sene işte Şubat ayında ya da öncesinde Vizemi, oturum iznimi yenilemek istediğimde bana sponsor olacak bir şirket lazım. Yani istersen freelancerlık yapabiliyorum, herhangi bir yasak yok. Ama oturum iznimi yenilettiğimde bir şirkete bağlı olmam gerekiyor. Evli birisi olmadığım için Japon biriyle maalesef. Bayağı panik halinde iş bakıyordum. Bu bilgiyle çok rahatladım ve kendimce bir plan oluşturdum. Portfolyomu belli bir aşamaya getirene kadar iş bakmamaya karar verdim ki şu an iş bakmıyorum zaten aslında. Sürekli işte her gün portfolyom üzerine çalışıyorum. Farklı çizimler yapıyorum falan. Bu bilgiler bende olmadan önce bir, bir şirketle iş görüşmesi yaptım. Bu arada ben yaklaşık altmış yetmiş tane yere iş başvurusunda bulunmuşum. Oh my. Oh iyi. Şu an Behlül baskınındayız. Pişt, karıştırma onları. Alo. Ya orada oturacak yer olabilir mi sence? Çekil. Alo. Oğlum çekilebilir misin? Hadi. Gel bak, hap kutunu atayım. İş baktığım dönemde altmış yetmiş tane yere başvurmuşum. Ki bunlar gerçekten böyle hani şey yani çok başvurayım, başvurayım, başvurayım şeklinde başvurduğum yerler. Bunların bir sanırım on yirmi tanesi falan oyun geliştirmeyle alakalı işlerdi. Onun dışında geriye kalanlar genelde çizim şirketiydi. Japonya'da çizim şirketlerinin hemen hemen hepsi oyun şirketi ve o hani oyun tarzı olarak işte şey böyle bu anime tarzı gibi düşünün. O tarz e, oyunların şirketleri çok fazla. Benim tarzım uymadığı için zaten reddediliyorum hani portfolyodan direkt. Sadece bir tane oyun şirketi. Gerçekten o şirketi çok sevmiştim ben. Hani böyle e, sizle görüşelim dediler ve görüşmeyi kabul ettikten sonra sitelerine falan baktım ve aşırı gerçekten düşünce yapılarımız falan çok uyuşan bir şirketti ve çok istemiştim. E, o şirketle görüştük. Bir saatlik falan bir görüşme yaptık şirketten bir adamla. Ve adam şey dedi, hani çizim tarzını çok sevdim, senin hayal dünyanı çok sevdim. E, gerçekten çok güzel işlerim var ama e, şu aşamada hani e, seni bizim şirketimizde kullanabilir miyiz ondan çok emin değilim diye söyledi. Yani çünkü benim portfolyom gerçekten de haklı. Tek bir tarzda iş var portfolyomda. İşte benim tarzım daha çok böyle çocuk kitapları yapmaya uygun mesela. Portfolyomda gerçekten o tarz işler var. Hani biz sana şöyle çiz dediğimizde e, bu seni strese sokabilir. Hani biraz daha düşüneceğim falan dedi ama sonuç olarak olmadı tabii ki orası. E, olmama sebebini de hani güzel bir maille açıklamışlar ve tavsiyede de bulunmuşlar. Hani bundan sonraki görüşmelerin için şey demişler, hani portfolyonda daha fazla e, tarzda, daha çok tarzda hani iş olursa senin için daha iyi olur diye yazmışlar. Ben de hatta şey dedim.
E, portfolyomu genişletip size tekrar başvuracağım <laughs> diye söyledim adamlara. Ondan sonra zaten ha dedim tamam problem burada demek ki diye şey yaptım. Anladım yani problemin ne olduğunu. Ben acaba bunları anlatmış mıydım ya önceki videoda? Hiç hatırlamıyorum. Bayağıdır video koymadım ya. Böyle kendime bir çizim programı oluşturdum. Şu aşamalarda şunları çizeceğim, bunları çizeceğim diye ona tik atarak ilerledim. Ama bir noktada sonra, bir noktadan sonra yani tıkandım. Ve çizemeyince, çünkü hiç yaptığım bir şey değil. Hani benim kendi tarzım olmayan bir tarzda çiziyorum aynı zamanda. Bir hafta falan mesela, bir haftam gitti kafadan çünkü art block gibi bir şeye girdim yani artık. Hiçbir yaptığımı sevmiyorum, çiziyorum, çiziyorum olmuyor falan. Ee, geçen haftalarda oldu bu. Ondan sonra şimdi tekrar birazcık yoluna koymaya başladım diyebilirim. Ee, şimdi yine hani sakin bir şekilde böyle hiç iş bakmadan dediğim gibi çizim yaparak ilerliyorum. Portfolyomu falan oluşturuyorum. Bir yandan da işsizlik maaşına başvurdum. İşsizlik maaşı da şöyle oluyor. Hello Work diye bir kurum var. O kuruma gidiyorsunuz. Diyorsunuz işte ben işsizlik maaşına başvurmak istiyorum. Birinci ay, ikinci ay ya da üçüncü ayda falan alabiliyorsunuz işsiz kaldığınızın. Ben işi kendi isteğimle bıraktığım için yani bir iş yeri beni atmadı, müessesemiz çökmedi falan öyle bir sorun değil. Kendi isteğimle bıraktığım için benimki bayağı geç gelecek. Ee, en az iki ay sonra diye söylenmişti. Aynen Mart sonunda başvurdum. Nisan'ın ilk haftasında açıklama toplantısı gibi bir şey yapıldı. Ona gittim. Bunlar gitmek zorunlu. Bunlara gittikçe sanki siz aktif olarak iş bakıyormuşsunuz gibi sayılıyor. Bu arada bu aynı zamanda bir iş bulma kurumu. Ben yine orada çizerlikle alakalı iş arıyorum diye form doldurdum. Açıklama toplantısına gittim. Bazı belgeler aldım. Belgeyi alıyorsunuz, bu toplantıya gelmiştir tarzında bir belge. Ve bugün de bazı formların doldurulup yine o belgeyle beraber teslim edilmesi günüydü. Gidip onu teslim ettim. Şimdi bir sonraki de on dokuz Haziran'da tekrar gideceğim. Tekrar bir belgeleri onaylatacağım. Ve ondan bir hafta sonra da ilk işsizlik maaşım gelecek. Ama maalesef şöyle bir şey var ki ilk işsizlik maaşı on dört günlük bir Behlül. Kaos çocuk. Hadi çık oraya. Yürü. Şş, yürü hadi. <laughs> Oğlum yürü ya. Bak burada da Behlül var. Bu da Behlül. Değil mi anneciğim? Evet, Behlül uslu durursa. Her neyse, bir de işte on dokuz Haziran'da gideceğim. on dokuz Haziran'da gittikten sonra bir hafta sonra maaşım gelecek. Bu maaş ama on dört günlük bir sürecin maaşı olacak. on dört günlük kısmı al- alabiliyormuşum. Ve on dört günlük kısım seksen bin yen falan olacak. seksen bin yen de bayağı düşük çünkü benim kiram yetmiş bin yen. Şu an nasıl geçiniyorum peki? Ben hani ilk Japonya'ya çalışmaya başladığım ilk zamanlardan itibaren para biriktiriyordum zaten. Hani hiçbir yeri gezmedim etmedim. Yani şehir dışı gezmedim. Günümü gün ettim yine ama kenara mutlaka bir on yirmi bin yen bir şey atıyordum her ay. E, çünkü ben çok çalışmam diye tahmin ediyordum zaten. O zamandan para biriktirmeye başladım yani ben fazla devam edemem bu işe diye. Ee, öyle para biriktirdim. Onlarla geçiniyorum şu an. Ama yetmediği yerde hani en azından şey biliyorum. Ailem beni hani aç açıkta ortada bırakmayacak şey de var çok şükür. Öyle bir ailem olduğu için. Ben tabii ki de şey yapmıyorum. Param bitti, para verin falan diye. Ben zaten çok az para isteyen biriyimdir. Yani ailem de bilir onu. Genelde hep kendi paramı şey yaparım. Ee, hani şu an idareli bir şekilde harcıyorum ama tükendiğim yerde de ailemden istemekten de gocunmam yani. Onlar da verir zaten. Hani öyle aç açıkta, yani zengin falan da değiliz ama aç açıkta da değiliz. Hani durumları verebilecek durumları da var. O yüzden hani kendimi kötü de hissetmem para isterken. Ya işte bu yaşa gelmiş ailesinden para istiyor falan gibi şeyler benim için çok boş laflar yani. Onlar benden ister, ben onlardan isterim. Hayat böyle yani, aileyiz sonuçta. Değil mi anneciğim ya? Benim oğlumun göbüşleri aç açıkta mı kalsın ya? Oğlum mama şiş mi kalsın? Annesi işsiz diye. Annesi işsiz diye. Ee, işsizlik kısmımız böyle. Yani işte Haziran sonunda falan ki şu an biz yirmi dört Nisan'dayız. Şu an hala birikmiş param olduğu için çok dert değil ama dediğim gibi idareli kullanıyorum. Öyle çok fazla gezmelere, tozmalara gitmemeye çalışıyorum. Genelde evde zaten çizim yaparak geçiyor vaktim. Peki bu düzeni nasıl oturttum? Benim şu an niye bir çalışma masam, bir iMac'im, hayatımda ilk kez bir iMac'im var ve bir çok aşırı rahat, müthiş güzel, lüks güzel bir sandalyem var. Ve bugün hatta grafik tabletim geldi ve bir çalışma alanı oluşturdum bu şekilde. Bunu nasıl yaptım dersek, bir senpai'm, yani üniversitedeyken benim üst sınıfımda olan bir senpai'mle beraber çekilecek misin? Ben daha işi bırakmayı düşünürken işte Ocak başında falan da sanırım, ocağın sonlarına doğrudur belki de. E, tam böyle işte artık işi bırakayım diye düşünürken Japonya'da yaşayan bir senpai'm benimle görüşmek istemişti bir konu hakkında. Şirket oluşturma düşüncesi vardı. Tasarımcı olarak hani beni istedi. E, öyle bir görüşme yaptık ve kabul ettim. Ortada şu an bir şirket yok ama çok güzel bir e, ilerleme kaydettik bu, bunun için. E, bayağı bir şeyler yapılıyor şu an. Çok fazla ayrıntısına girmeyeceğim. Oluşturmaya çalıştığımız şirkette bir e, yatırım aldık ve bu yatırımla en azından benim hani bu tasarımları rahat rahat yapabileceğim. Çünkü ben bir yıldır yerde oturuyorum ve bu bir aydır çizim, yani yoğun bir çizim dönemine bu bir ayda girdim çalışırken çizim yapamıyordum. Sürekli yerde çizim yapmaktan ya da yatakta çizim yapmaktan mahvolmuş durumdaydım. Kafeye gidip duruyordum zaten sürekli çizim yapmak için. E, o yüzden ev ofisi oluşturduk. E, sizden istediğim de şu olacak. Şuraya koyacağım ve aşağıda açıklamalara yazacağım. Hesabı takip etmenizi isteyeceğim.
Çünkü bu yaptığımız etkinlikleri biz bu hesaplardan duyuracağız. Her ay bundan sonra bir etkinlik düzenleyeceğiz. Yani bu bir şirketin etkinliği gibi değil, bir bar, bir kafe, bir doğada herhangi bir etkinlik olabilir. Çöp toplama etkinliği, işte müzik etkinliği falan gibi bir sürü etkinliklerimiz olacak. Bu etkinliklerin hepsini sayfalardan duyuracağız. Aynı zamanda web sitemiz var. Web sitemiz hala yapım aşamasında zaten. Neymiş ya bu diye kafanıza takılırsa web sitelerine göz atabilirsiniz. Web siteleri de bu aşamadan sonra yapacağımız şeyler. Şu an için tam bitmedi. Evet Behlül'cüm. Tam böyle güzel anlatamadım aslında ama hani biraz daha böyle şekle şemale kavuştuktan sonra zaten neler olduğunu falan anlayacaksınızdır. Ama etkinlikleri takip edebilmek için hani Japonya'da olsanız da olmasanız da destek olmak amacıyla bu hesapları takip edebilirsiniz. Bu birincisi. İkincisi de yabancılara Japonca öğretmek için bir alt başka bir oluşumumuz daha var. Ben zaten ve senpai'm de Japonca öğretmenliği mezunuyuz. Ee, öğretmenlik deneyimlerimiz var. Benim zaten izleyenlerin arasında da bir sürü öğrencim vardır eminim. Japonca öğretmenlik yapmayı da çok seviyorum. Web üzerinden yapacağımız eğitimler olacak bunlar. Ben bunu hep söylüyorum zaten ki bunu şirket içinde de bizim şu an organizasyonumuzun içinde de bu şekilde konuşuyoruz. Japoncayı en iyi konuşan milletlerden bir tanesi Japonlardan sonra tabii ki e, Türkler. Telaffuz olsun, dil bilgisine yatkınlığımız olsun, e, her şekilde bir Avrupalı, Amerikalı'dan çok daha iyiyiz. Ve bunu en iyi öğretebilecek kişiler de hani yabancı kim öğretebilir? Hatta Japonlar içinde bile belki en iyi öğretebilecek kişiler. Çünkü biz Japonca öğretmenliği mezunuz, mezunuyuz. E, biz olduğumuz için hani bunu kullanalım diye düşündük. O yüzden hani yabancılara Japonca öğretmeyi planlıyoruz bir yandan. Bunun için de yine buraya koyduğum sayfalara, linklere bakabilirsiniz. Web sitemizde yine belli açıklamalar var. Dediğim gibi hala düzenlenme aşamasındalar. Japonya'da olmanıza gerek yok bu dersler için. Türkiye'deyken de bu dersleri alabilirsiniz. Hiçbir şey bilmiyor olabilirsiniz. Bir şey, biraz bir şeyler biliyor olabilirsiniz. Sadece konuşmak isteyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Bunlar dışında da daha bir sürü projeler var. Bunların hepsini dediğim gibi bu sitelerden, bu web, bu Instagram sayfasından falan duyuracağız. Bir YouTube sayfamız var. Bütün sayfalarımızı falan açıklamalar kısmına yazacağım. Eğer bunlardan haberdar olmak isterseniz ve destek olmak isterseniz takip ederseniz çok sevinirim. Son olarak beni de Instagram, Twitter, TikTok'tan takip ederseniz çok sevinirim. Bugünlük bu kadar. Bundan sonraki gelişmeleri yine sizle paylaşıyor olacağım. Home office'imde nasıl çalışmalar yaptığımı falan hepsini göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Oy düştüm. Ayağımı atalım. Çek. Çekil. Hadi git. <laughs> Yürü. Hey yürü. Ne yapıyorsun? He? He? Çekil. Çekil. Behlüş. Evet. Home ofisimizi oluşturmanın ilk parçaları geldi. Masamız ve sandalyemiz. Şimdi beraber bunları kuracağız. Behlüş Bey'le. Bebişim, nasıl oldu evimiz? Güzel oldu mu?
Çok yok. Artık kendimi Var. Çok fazla etkili tahammülü sevmeyen insan var. Herkes sadece ölümün kullanmak.
Evet, e, masayı birazcık düzenlemem gerekiyor. Çünkü masanın üstünde sadece bilgisayar var ve bir şeyleri koyacak bir şeyim yok. Behlül yapma. Behlül artık bayağı cam açık takılıyor bu arada böyle. Hayır anneciğim. Kaçmıyor mu diye soruyorsunuz. <laughs> Şöyle ki arada bir gitmeye çalışıyor. Ama at-, gitmeye çalıştığını şeyden anlıyorum. Tam atlayacağı zaman bağırıyor. <laughs> O yüzden bağırdığı için hemen tutabiliyorum. Miye yapıp atlamaya kalkıyor. Halbuki atlamadan önce öyle bağırmasa gidebilir aslında. Ama üç ay kilolu biri olduğu için. Değil mi anneciğim? Hadi gel. Evet. Ee, asla pahalı şeylere gerek yok, lüzum yok. Mesela şu kutu ki bunun bir sürü çeşidi var. İnanılmaz çeşidi var. Ben bunu aldım. yüz yenciden aldım yine. Yani buranın bir milyoncuları. Ondan sonra artık yemeklerimi bu masada yediğim için, çünkü orta sehpamı şuraya yerleştirdim ki bu orta sehpadan kurtulmam gerekiyor. Ee, masada yiyorum ama e, hani yemek ve çalışma ortamı aynı olunca bir tane de şöyle bir tatlış servis aldım. Yine yüz yenciden. Bu servisi çıkarıp üzerinde yiyip halledeceğim en azından. Ee, sonra e, hiç gerçekten e, eskiz defterim, kalın kağıtlı eskiz defterim dışında bir çizim yapabileceğim defter olmadığı için şu çizim defterini aldım yine yüz yenciden ve not tutabileceğim şöyle bir yine çizgisiz defter, tabii ki de yine yüz yenciden aldım. E, normalde kalemlerimi falan ben şurada tutuyorum hep. Şunun içinde, ama o gördüğünüz gibi oldukça derinlerde duruyor. Ve o yüzden kullanmıyorum, kullanmayı unutuyorum. O yüzden bu kalemleri şu kalemliğe <laughs> yerleştirmek istiyorum. Hatta bunun içindeki hiçbir şey görmediğim için kullanmıyorum. Mesela burası kitap falan dolu. Bir gün umarım kitaplığımda olursa kitaplarımı, kitap alıp artık kitap da alabileceğimdir. Kitap alıp buraya yerleştireceğim. Şimdi hemen bir kalemlerimizi düzenleyelim.
Burada bir kalemim de olmadığı için şu an <clears throat> böyle bir şey oldu. Ama gözümün önünde durmasını istediğim için şöyle şu köşeye yerleştiriyorum. Yes. Bir de şöyle benim bir yıldır asmak istediğim, mesela Behlüş'le Ankara'daki evimizdeki son selfie'lerimiz, işte Behlüş'le olan çizimlerimiz, ee, son terk ettiğim iş yerimden bana hazırlanan harika Behlüş'lü ve ismimin yanlış yazıldığı bu kart. Bu gittiğim bir tane barın sahibinin e, ressam olması ve bana bu kartpostalı hediye etmesi gibi bunları asmak istiyorum. Ben sürekli Behlül'ü kontrol ediyorum bir yandan. Anneciğim gitme sakın. Onları bu duvara asmak istiyorum. Böyle tatlış bir ortam olsun ama bantım yokmuş şu an. Şimdi asamayacağım o yüzden. Burası gerçekten çok güzel olacak ya. <laughs> Ya masam geldiğinden beri sürekli masadayım zaten. Gerçekten inanılmaz güzel, inanılmaz mutluyum. Dur anne. Evet, grafik tabletimiz geldi. Harika. Behlüş'cüm poz ver anneciğim. Basma. E basma üstüne.